Ceyda podyumda. Oh mami, oh mami, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Londra'da arkadaşlarımla bir şeyler içeceğiz.
Yine Londra'daysan özledin Londra'yı.
Evet, ben bir ara versek de bir gitsem bir gelsem.
Bir gideyim Londra'ya diyorsun.
<laughs> Gideceğim, gideceğim. <laughs>
Gizem.
Ay Ceyda, şortunu çok beğendim içindeki. O güzel bir markanın güzel bir şortu.
Teşekkür ederim.
Yeni yeni de yine moda oldu o görüntü ama ben ceketinle ayakkabının materyalinin aynı olmasını çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Genel anlamda güzel görünüyorsun. Küpelerini de çok beğendim.
Teşekkür ederim. Bugün böyle sakin, modumu da yansıtıyor.
Güzel olmuş. Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Meryem.
Renk uyumunu çok beğendim. Böyle birebir tutturmuşsun çantanı, terliğini.
Seversin sen bu tonları.
Nereyi severim?
Tonları seversin.
Seversin sen bu tonları.
Nereyi?
Bu tonları diyorum
Tonları.
Niye?
seversin.
Ben ne zaman giydim bu tonları?
Hala niye duymuyorsun?
Ben ne zaman giydim bu tonları?
Aa, şortunu giydin turuncu gömlekle.
Ha, onu hatırlatmayın lütfen.
Evet. Ne oldu? Kaldın değil mi hatırlayınca?
Yok, ondan düşük almıştım. Onu hatırlatmayın. Ben sildim onu.
Ya unutuyorsun sen.
Ben beğendim. Sadece içindeki bluzun böyle bembeyaz olmasını istemezdim. Bir tık kırık bir beyaz isterdim ya da bej isterdim ki geçiş güzel olsun diye. O beyaz bir anda patlamış gibi ama güzelsin.
Çok bol vardı o zaman da. Teşekkür ediyorum.
Su.
Selam Ceyda.
Selam.
Üzerindeki ince mi?
Efendim?
Üzerindeki ceket ince mi?
Süet.
Evet.
Yani olması gerektiği kadar ince.
Yani.
Ben seni çok beğendim. Kıyafetin çok güzel gözüküyor, saçın çok güzel gözüküyor, makyajın öyle.
Teşekkür ediyorum. Günlük ne kadar sade olunabilirse.
Beğendim, gerçekten beğendim. Benim tarzım.
Teşekkür ederim. Biliyorum arkada kaş göz yapıyordun.
Diye şöyle.
Vanya. Vanya.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi vallahi, bir yorum alsak mı senden?
Ben aslında ceketini çok beğendim. Çantan da çok güzel olmuş. İçindeki de basic durmuş. Bence güzel. Sadece terliklerini beğenmedim ben cidden. O kadar. Güzel duruyorsun. Sadece terliklerini hiç beğenmedim.
Ayşegül.
Teşekkürler.
Bu podyumda gerçekten kendi emeğinle bir kombin yaptın mı çok merak ediyorum.
Ne?
Anlamadım, ne
Gerçekten.
Bu podyumda kendi emeğinle kombin yaptın
diyorsun?
Evet.
mı çok merak ediyorum.
Hiçbir yere bakmadan, kimseyi kopyalamadan yaptığın bir kombin daha var mı? Ciddi soruyorum.
Karşında duruyorum işte.
Bunu sen yaptın yani.
Evet.
Bunu sen yaptın.
Evet. Ya sen,
Yine gün geçmiyor ki zaten. Ay ben çok sıkıldım ya.
ben de senden sıkıldım.
Gerçekten senin o fotoğraflarını, kombinlerini görmekten sıkıldım ya.
Ya yeter yeter, benim üstüme oynamayı bırak artık ya.
Her şeyde geçip burada ben yaptım diye anlatıyorsun.
Senin benimle sorunun ne?
Bir fotoğraf var, verebilir miyiz?
Sorunun ne?
Bugün yayınlandı daha. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, yeni mi fotoğraf?
Sorunun
Bak.
Bakalım.
ne?
Üf. Bir de anlatıyorsun ya o gün orada. Aman bu gömleği buradan buldum, bu eteği de buradan buldum, şunu da böyle.
E tamam.
Neyi tamam, neyi tamam, aynısını yapmışsın yine.
Etek bende vardı zaten.
Hı hı, evet.
Gömlek de var.
Ne sende var Ceyda?
Ya sen sanki hiç sen ilham almıyorsun.
Şu kızın aynısını kopyalamışsın yine ya. Yine hayır
Bak ya
İsim vermeyin.
almıyorum.
pardon. Senin de bana dolu kombinlerin geliyor.
Almıyorum. Almıyorum. Neyimi gördün ya?
Senin sıkıntın ne?
Neyimi gördün? Benim sıkıntım ne?
Senin sıkıntın ne?
Hiçbir şeyi kendin yapmıyorsun bu programda ya. Hiçbir şeyi kendin yapmıyorsun.
Ben kendim yapıyorum.
Sen bu yarışmaya niye geldin?
Bunu yapmışsam da keza bunlar benim dolabımda olan şeyler bu arada, tamam mı?
Sen git bir tane fotokopicide çalışsana. Niye buradasın sen? Sen niye buradasın?
Yapmışsam da sen de yap da böyle düzgün düzgün kombinler çık buraya, tamam mı?
Yeter, sıkıldım ya. Senin fotoğraflarını, kombinlerini görmekten sıkıldım.
Yeter artık benimle muhatap olmayı kes.
Nereye?
Yarışmada mısın, başka bir yerde misin belli değil. Bir kendinin farkına var ya. Her gün senin şuraya fotoğraflarının yansımasından sıkıldım ya.
Sana inat yapıp yapıp geleceğim, tamam mı? Tamam mı?
Vallahi billahi artık midem kalkıyor ya.
Kudur, çıldır, çıldır.
Yeter. Neyine kuduracağım senin? Şu fotoğraflara bir bak ya.
Ya bunlar zaten benim dolabımda olan şeyler.
Ya hiç mi utanmıyorsun gerçekten?
Ben buraya giydim çıktım.
Hiç mi utanmıyorsun?
Dolabımda olan şeyleri giyiyorum çıkıyorum buraya.
Kaç oldu? Daha bugün yayınlandı bu bölüm.
Allah Allah. Ya bak yarın bana gelen bütün fotoğraflarını buraya verdireceğim.
Bugün yayınlandı bu bölüm. Allah'ım ya, ne yayınlayabileceksin ya?
Bekle.
Geç ya öf sanki.
Bekle. Bütün fotoğraflarını çıkartacağım ben senin buraya.
Aha. Aynen. Benim hiçbir fotoğrafım olmadığı için o kadar rahatım ki ya. Olsa bugüne kadar çıkartırdınız zaten.
Ayşegül, bu sana geldi mi?
Ay evet, yine atmışlar. Bu Ceyda'nın kaçıncı
Yine attılar.
Ya atsana, bunlar benim.
diye.
Bir şey söyleyeceğim.
Bitmiyor ki yani, bitmiyor.
Mavi gömlek, süet etek, çanta farklı, ayakkabı zaten benim dolabımda var. Yani mavi gömlek, süet etek, nesi var, nesini farklı?
Buraya o gün geldin, yani bugünkü yayında geldin diyorsun ki bunu böyle birleştirdim, bunu böyle yaptım.
Ceyda, Ceyda.
İşte zor oldu şöyle, aynısı kız influencer biliyorsun değil mi?
Ya
Ayakkabı da aynı galiba.
Evet, ayakkabı
Evet.
Ayakkabı da aynı.
rugan, etek, süet, çanta, süet ve bol şey gömlek.
Benim dolabımda olan şeyler bunlar. Benim dolabımda olan şeyleri ben tabii ki de giyip çıkacağım
Ya git şuradan ya.
Yani kombin olarak baktığında bilmiyorum ben mesela hani hayır, bir soralım, bir soralım etek gömlek.
buraya. Ya etek gömlek yani ne yapabilirsin ki yani mesela? Etek gömlek ne
Var mı
Etek gömlek değil Öykü
yapabilirsin
katılan
Hanım.
mesela?
Ayşegül'e ya da
Bunu orada bir bakın ben şunu anlatamıyorum. Ben yalan söylemenize
Senin sıkıntın ne benle?
sakin sakin
Sıkıntın ne?
sinirleniyorum.
sakin.
Anladın mı? Buraya geçip kendin birleştirmiş gibi anlatıyorsun ya, olmayan o zekanla buraya gelip çıkıyorsun ya.
Kes artık, tamam, benim üstüme oynamayı. Sanki sen önce bir düzgün giyinmeyi öğren, gel buraya.
Orada alıp alıp millet kopyalıyorsun ya. Sen bir kopyacısın.
Ağlayarak aldın Birinciliğini, tamam mı?
Sen bir kopyacısın. Sen bu yarışmaya geldin geleli kopyacısın.
Bundan sonra da bak bakalım. Sonra ben sana üçleri verince burada böyle bayağı büyük olay oluyor.
Senin bir tarzın yok, hiç de olmadı, tamam mı? Kopyacısın.
Niye veriyorum?
Kopyacısın.
İşte görün ondan
Sen kendini ifade
Aynı anda
sonra.
edemeyen, başkalarına bakarak birilerini
konuşmayın. Ayşegül. Ayşegül.
Sonuna kadar da 3 vereceğim sana burada, tamam mı?
kopyalayan birisin. Bana ne be? Bana ne be?
3 bile değil, tamam mı?
Bana ne be? Ben senin bu fotoğraflarını
Ayşegül.
Tamam mı?
görmekten sıkıldım artık, yeter.
Tamam Ceyda, bir sakin olur musun?
Yeter ya. Kes artık benim üzerime oynamayı.
İğrenç ya. Her gün ya.
Ceyda.
Göstermeyeceğim diyorum yine çıkıyor ya.
Yeter ya.
Tamam sakin.
Göstermeyeceğim diyorum yine aynı gün atıyorlar ya.
Dolabımda olan şeyleri ben giymişim hep.
Tamam bak konu o değil. Bir dinler misin?
Kendi sanki
Bir dinler. Bir uyarıda bulunacağım, dinler misin?
Diyor.
Ayşegül, kullandığın kelimelere dikkat et. Yani baş ağrına, şu anda moralin bozuk olmasına ya da kendini iyi hissetmene veriyorum.
duymadım ben. Ne dedi? Ne dedin?
Lütfen.
Ne dedin?
Şimdi bunu söyleyecek de ortalığı kızıştıracak bir mana yok.
Duymadım ben. Söyler misiniz?
Lütfen dikkat et.
Ne dedi?
Ağzından çıkanı
Duymadım.
Ben de duymadım.
kulağın duysun.
Söylesene bir daha.
Ne dedim?
Tamam.
Ne dedin? Söylesene.
Tamam, sakin ol.
Sen ne sanıyorsun kendini?
Söylesene.
Ne sanıyorsun kendini?
Ceyda sakin.
Ne oldu?
Sakin.
Sen bana bağırdın. Ne yapmam gerek şu an? Ne yapmam gerek?
Ya Ayşegül bak, benimle muhatap olmayı kes, tamam mı?
Ne yapmam gerek?
Bak sen
Tamam, sakin.
Benimle muhatap olmak istemiyorsan buraya kendi tarzınla geleceksin, anladın mı?
benim burada sinirlerimi artık çok bozuyorsun, tamam mı?
Milleti kopyalayarak değil. Yeter artık. Biz her gün senin burada resmini mi
Tamam.
Ya keşke sende o vizyon olsa da kopyalayıp bunları giyip gelebilsen.
göreceğiz ya? Bir de senin resmini mi göreceğiz? O zaman buraya
Sende
Tamam.
çıkıp kaç yaşındasın bilmiyorum.
o vizyon da yok. Bir de modacıyım diye burada geçiniyorsun.
O zaman kaç yaşındaysan buraya gelip yalancılık
Önce giydiğin kumaşlara bir bak sen
Aynı anda
yapacaksın millete.
ya. Sen
konuşmayın.
Ben yaptım, ben yaptım.
önce giydiğin pazar malı kumaşın pazarı da bana
Hiç yok. Benim
Tamam.
aşağılattırıyor. Burada benim canım
ben yaptım diye burada bir
Tamam.
sıkıyor.
ton laf söylüyor.
Sen önce giydiğin bir kumaşları şey yap.
Ceyda. Sen de yanlış bir şey yaptığının farkındasın.
Allah'ım ya Rabbim ya, iyice artık yeter yani, yetti.
Sen de yapma. Tamam. Tamam yeter.
Kendileri sanki sütten çıkmış ak kaşık bana günde 100 tane fotoğrafı
Sen de getir.
Ne
geliyor.
Sen de göster.
fotoğrafı geliyor ya?
Getireceğim.
Getir,
Tamam sen de göster.
Koyacağım oraya.
getir. Hadi göster bir tane, bir tane etek.
Konseptine kadar yalan söylüyorsun. Yok şunu ben yaptım, bunu ben yaptım, şunu şuradan matchledim falan.
Vallahi o kadar açığım ki.
Hepsini bana gönderiyor.
Ha sen de olacaktı, sen de olacaktı da
Ben senin gibi bir insan değilim ama.
Şey.
çıkarmayacaktın, öyle mi?
Yeter artık
Aa,
Ne kadar zeki
ya.
kelimeler lütfen. Bak ben
sanıyorsun sen kendini?
Yeter artık.
oraya uyarı yapıyorum.
Buraya geldi yani.
Ben kendimi bilmiyorum sanki.
Yanımdasın. Bak buradan oraya yetişiyorum.
Bir kombinimi bile bulamazsınız.
Ayşegül tamam.
Bir tanesini bile.
Sizden özür diliyorum ama artık gerçekten şunun benle derdini anlamıyorum yani.
Ya varsa da sen bununla baş etmeyi öğreneceksin o zaman burada.
Anladın mı? Ya benim onunla baş etme gibi bir şeyim yok. Sen kimsin ki ben seninle baş edeceğim, anladın mı yani?
Burada bir arada yaşamak
Bu
Sanki ben
zorundasınız.
11 koltukta oturanlardan
seni muhatap bile
Tepkilerinize dikkat edin yeter.
birisiyim. Anladın mı?
almıyorum.
Tamam yeter.
Sen ama belli ki beni çok ciddiye aldığın için burada sürekli benim üzerime oynuyorsun.
Hayır, hiç ciddiye almadığım için bunları gösteriyorum işte. Hani hiç tarzın var diye geziyorsun ya.
Bundan sonra görüşeceğiz Ayşegül'cüm, tamam mı?
Bunları o yüzden gösteriyorum.
Tamam.
Anladın mı? Neyi görüşeceğim ben
Tamam mı?
Karşılıklı
seninle ya?
Tamam.
Neyi görüşeceğim ben
yeter bence.
Bekle.
seninle?
Ayşegül tamam.
Sen bekle Ayşegül.
Tamam.
Neyi bekleyeceğim?
Tamam.
Neyi? Neyi
Tamam.
Tamam bekle Ayşegül, bir şey demiyorum.
bekleyeceğim? Yapsaydın bugüne kadar bir tane gösterebilseydin.
Bir şey demiyorum.
O kadar çok biliyorsun ya.
Kızlar ikiniz de susar mısınız artık? Tamam.
İyice yetti ya.
Yeter.
Yeter, gerçekten yeter.
Ya çünkü ipin ucunu kaçırıyorsunuz.
Hiçbir şeyi kendisi yapmıyor. Hiçbir şeyi.
Puanları göreyim.
Yani şimdi o kadar tartışmaya nereden kırdın Ayşegül?
Terliklerini hiç beğenmedim. Üzeri güzel olmuş.
Tamam, yani bak bu güzel bir tavır. Yani
Ben hiçbir zaman
O hep öyle ki zaten.
puanını verdin, tamam.
böyle kızdım diye puan kırmadım zaten.
Hayır, bu iyi bir şey söylüyorum. Bu güzel bir tavır.
Evet evet biliyorum.
Yani Ceyda eğer karşılık verecek gibi bir şey düşünüyorsan bence yapmamalısın. Evet, en azından.
Ben ona karşılığı bundan sonra nasıl vereceğim bak göreceğim.
Yani bence de. Ya bunu gör diye özellikle altını çizmek istedim. O yüzden söylüyorum. Başka sormak istediğin var mı?
Hayır yok.
Peki hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş
Nasılsın?
İyiyim Güzide Hanım.
Neler oluyor böyle?
Bir şey olduğu yok. Kendileri sanki hiç o çok ünlü sosyal medyadan ilham alıp buraya bakıp gelmiyorlar. Kendilerinde bana bir ton fotoğrafı geliyor. Ben ama hiç burada hiç kimseyle muhatap olmadan olmak istemediğim için verdirmiyorum.
Sosyal medyadan
Ama bundan sonra ben de verdireceğim. Benim dolabımda olan parçalar beğendim, gördüm, matchledim, geldim buraya.
Sosyal medyadan bak Ceyda, konuşabilir miyim?
Burada herkesin yaptığı şey bu. Sorun ne?
Konuşabilir miyim?
Tabii ki de Güzide Hanım.
Ceyda'cığım, şimdi sosyal medyadan ilham almanızda bana göre güzide olarak bir sorun yok. Bir de bir app var biliyorsun. P ile başlayan.
Evet, oradan zaten herkes, evet ilham.
Oradan da ilham alabilirsiniz. Oradan da ki ben bile oradan çok ilham alıp giyindiğim zamanlar da oluyor.
Evet. Ben de öyle.
Aa bak bunu böyle kombinleyebilir misin?
Tabii ki de.
Ya da bu pantolonu bu şekilde de giyebilirmişiz gibi ilham alıp giydiğim zamanlar oluyor. Bu beni rahatsız etmiyor şahsen. Arkadaşlarını rahatsız ediyor olabilir.
Dolabımda olan parçalar zaten Güzide Hanım. Benim orada çantam da farklı mesela.
Ama sadece şunu söylemek istiyorum Ayşegül.
Yani
Yani beni jüri olarak rahatsız etmiyor. Sosyal medyadan bir takım hesaplardan ya da sayfalardan kombinleri görüp ilham almanız beni hiç rahatsız etmiyor. Biz devamlı şunu söylüyoruz.
Güzide Hanım.
Bizi en çok rahatsız edecek ve sizi bu yarışmadan diskalifiye edecek tek şey nedir? Bir stilistle çalışmanız. Yani bir stilistin size bu çantan, bu ayakkabın, bu aksesuarın, bu kıyafetin deyip siz hiçbir emek vermeden başka birisinin bunu hazır bir şekilde getirmesi bizim için sorun. Yoksa senin kendi gözünle onu kombinlemiş olman, kendi gözünle ilham alıp bir şeylere katıp fark yaratmak istemen bizi rahatsız etmiyor.
Şimdi ben... Ya dur ay.
Onu belirteyim.
Şimdi ben rahatsızlığımı dile getireyim mi? Siz bunu önce de söylediniz zaten. Bizi rahatsız etmiyor dediniz. Ben hiçbir şey söylemedim. Ama çıktıklarında burada siz sorduğunuzda bunu böyle mi sen mi yaptın şöyle mi oldu deyince arkadaşımız
ne zaman söyledim?
Ama
O kombinde bana öyle bir şey sorulmadı
evet bunu ben böyle
tamam da o da
ki.
birleştirdim, bunu ben şöyle
her çıktığında
O kombinde bana öyle bir şey sorulmadı ki.
birleştirdim demesi.
Sen neden
evet
Soruldu soruldu.
bahsediyorsun?
Bugünkü bölümü izle
öyle bir şey de var.
Allah
görürsün.
Öyle bir şey de sorulmadığı için cevap almadık.
Allah.
Var tabii ki de ondan.
Fakat buraya her çıktığınızda ben şu sayfadan şu ilhamı aldım falan, bu konuşmalara zaten gerek yok. Biz buraya siz nasıl çıkıyorsanız onu konuşuyoruz, onu eleştiriyoruz. Neyse, ben bu konuyu kapattım. Söylemem gereken şeyleri söyledim.
Yani Güzide Hanım, ben sonuçta kendi vizyonuma göre kendime yakıştırdığım şeyleri seçip ister sosyal medyadan, ister mağazadan, ister bir yerden kendime, kendi vücuduma uygun bir şekilde giyinmeye çalıştığımı burada gösteriyorum.
Tamam. Ben de aynı şeyi konuşuyorum Ceyda.
Bunu söylüyorum.
Aynı şeyi söyledim.
Ha varsa yap, giyebiliyorsan bunları sen de giy, uydurabiliyorsan.
Tamam.
Çünkü hiç vücuduna göre giyinmeyi bilmediğin için jürimiz de sana 500 kez söyledi.
Vallahi hiç bugüne kadar bir fotoğraf atıp da aman böyle giyineyim diye gelmedim. Kusura bakma.
Ceyda, Ceyda,
Ceyda, Ceyda,
Vücuduna göre giyin diye.
Hiç böyle bir yere
Ceyda,
Ceyda jürinin karşısındasın.
giyinmiyorum.
Ceyda.
Yeter, tamam, dönme
Lütfen.
Yeter artık ya, benle
artık arkana.
Ceyda lütfen.
Yeter.
muhatap olma ya. Yeter artık gerçekten, ne kadar seviyesiz bir insansın.
Ceyda lütfen diyorum. Ceyda lütfen diyorum.
Tamam, kusura bakmayın, özür dilerim.
Konuyu kapatalım. Özellikle de bizim karşımızda bu kadar uzatmanıza gerek yok.
Tamam.
Ben jüri olarak kendi fikrimi söyledim ve konu kapandı benim için.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi Londra'da arkadaşlarınla bir şeyler içmeye gidiyorsun.
Evet. Evet. Normal basic.
Beğendim seni, çok güzel. Ceket çok yakışmış. Rengi bayıldığım bir renktir ve kumaşı da çok güzel zaten.
Teşekkür ederim. Evet, benim.
En sevdiğim güderi galiba, değil mi?
Evet. Terliklerim de aynı şekilde.
Evet, terliklerin çok güzel. Ben bunu dün bu arada gördüm gezinirken. Hatta düşündüm kendime de alayım mı diye topuğundan dolayı.
Evet.
Çok beğendim seni Ceyda.
Teşekkür ederim.
Saçın, makyajın çok güzel. Şöyle bir ceketini aç bakayım.
Teşekkür ederim.
Jean short, beyaz atlet.
Evet.
Çok cool, çok hoş.
Biraz kayıyor ama.
Çantanı da görelim. Çantan da çok güzel. Yani burada ben seni eleştirecek hiçbir şey bulamadım. Gayet hoş ve güzelsin.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Her zamanki gibi.
Teşekkür ediyorum.
İlham alabilirsin, yapabilirsin, sorun yok.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Günlük bir kombini çok güzel yapmışsın.
Sağ olun.
Ay Ceyda, vah Ceyda.
Ay ay, ne olaylar yaratıyorum burada, değil mi <laughs> İvana Hanım?
Yani en önemli, en güzel şey cevap vermemek, biliyor musun?
Evet.
Buradan girsin, buradan çıksın.
Haklısın.
Çünkü hakikaten hepiniz ilham alıyorsunuz.
Haklısın.
Hepiniz bir yerde copy paste yapıyorsunuz.
Sen kendileri evet direkt.
Önemli yakıştırmak. Ayşegül sen de yaptın aynı şekilde.
Var, dolu fotoğrafı var
Neyi ben yaptım?
Hiç yani gerek yok.
bende ama ben yayınlattırmıyorum.
Ben hiç yapmadım ki.
Gerek yok böyle
Ceyda.
Bir tane bile yok.
şeylere.
Ben hiç yapmadım.
Yok.
O şey kahve tonlarındaki bir şey giydin.
Yok, o da ceket de ayrıca kapşonluydu,
Kahve var, mavi var, sarı
Yaptın, yaptın,
düğmeliydi, ters giydim ve
var, var
gördüm.
kestim.
da var.
Neyse, önemli hakikaten yakıştırmak ve uygun konsepte giyinmek.
Hı hı.
Vücudunuzda uygun olmak. O da önemli benim için. Kombin tabii ki gündüz giyebileceğimiz, hep tavsiye ettiğimiz bir kombin. Şort, tişört, böyle bir ceket seviyoruz.
Evet, halk şey.
Yani ben özellikle seviyorum bu tarzını. Günlük hayatımda bayağı kendime uygulanıyorum.
Yakıştı.
Yani bugün biraz modumu sakin böyle.
Çanta, makyaj, çok söyleyecek bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Şimdi böyle bir şey var. Bir şey katmak, farklı olmak, fark yaratmak konusunda ben ceketini mesela olarak o konuda alıyorum.
Ceketle terlik, evet yani.
Terlikte. Biraz ceketini yukarıda böyle alır mısın?
Şöyle, bak aynı anda yaptık bu arada.
Aynen kolları.
<laughs>
Kolları biraz böyle alsan. Yani çok kilo verdin Ceyda.
Evet.
Demek istedim ki miniler, kısalar
Yani ben aslında zayıf olmak hoşuma gidiyor yani.
ama bu kadar değil.
Ben bir tık verdim.
Bir tık daha kas lazım.
Uykusuzluk, stres.
Kas.
Spor
Spor spor aynen.
Spor.
yapamıyorum şu an ama çok yoğun.
Onu zaten yarışmadan sonra halledersin.
Evet.
Ama ben senin için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Hem de kıyafetlerini daha iyi durur üstünde.
Evet.
Ben seni bugün beğendim.
Ağlama.
Gayet, gayet iyi görünüyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Günlük güzel tarz.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Sevgili kızlar, yarışmacılarımız. Bu ilham alma, işte tekrar etme, giyme konusunu çok konuştuk burada. Ben sürekli aynı şeyi söyledim. Kendinize yakıştırdığınız sürece vitrindeki bir full look'u da giyebilirsiniz. Bir yerden görüp de giyebilirsiniz. Zaten bir yerlerden ilham alıp kendi tarzınızı yansıtmaya çalışmak için bir malzemeye ihtiyacınız olmayacak noktaya gelseydiniz yarışmacı olmazdınız. Burada otururdunuz. Şimdi siz herhangi bir yerde Ivana'nın giyebileceği bir tarz elbise gördüğünüzde bunu Ivana Hanım'a çok yakışır der misiniz? Direkt anlar mısınız? Giyer mi, giymez mi? Anlar mısınız? Anlarsınız. Bu ne demek? Ivana'nın bir tarzı var. Denemiyor, bir yere bakmıyor. Şu anda sizin yaşlarınızda herkes zaten sosyal medyadaki trendleri, güncel yorumları yapıyorlar. Ceyda da bence burada aranızdaki güncel trendleri en iyi uygulayan, en modern yarışmacılardan biri. Onun zaten özelliği güncel olması. Onda beğendiğimiz güncellik. Onun stilinin anahtarı güncel kalmak. Yani ilham vermek. Şimdi influencer dediğimiz kişi aslında bu.
Evet.
Güncel trendleri takip eden, süet bu renk ceketi şortla giyen, altına böyle bir terlik giyen, bu çantayı bu saçı yapan, bu şu an 2025'in yaz kızı.
Evet.
Evet.
Onun stil kodu bu. Güncel olmak. O yüzden doğal olarak nelerin trend olduğunu takip edip onları uyguluyor. Kendi tarzının dışına çıkıyor mu?
Hayır.
Çok nadir çıkıyor.
Evet.
Yani bu yüzden bana bu istikrarlı geliyor. Ha, şu eleştirilebilir mi? Kendine özgü bir tarzı, bir tavrı gördüğümüzde aa bu Ceyda ya diyor muyuz? Demiyoruz. Ama ne diyoruz?
Bu yeni bir ceket, bunu Ceyda iyi taşır. Çünkü Ceyda'nın özelliği güncel olması. Bu da bir tarzdır. Önce bunları bir ayıralım. Ama Ceren'inki gibi bizi o ilk geldiğinde o kravatı nasıl bağlamış ya deyip aynısını gördüğümüzde ondan hoşlanmadık. Niye? Çünkü orada bir yaratıcılık vardı. Süet etekle mavi gömlekte bir yaratıcılık yok. 500 tane influencer onun aynısını 2 aydır giydi. Ama kime yakıştı? Onu tartışırız. Ceyda'ya yakışmıştı.
Teşekkür ederim.
O yüzden kendinize yakışanı ve istikrarlı olarak, mesela ben bu kombini Ayşenur'da hayatta göreceğimi tahmin etmem. Giyer misin böyle bir şey? Giymez.
Giymem Nur Hanım.
Çünkü onun tarzı güncel olmak, senin tarzın farklı, sıra dışı olmak. Geri dönüyorum. Kombini çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bütün sözlerimi toparlayacak olursam çok güncel, 2025'in dergiden fırlamış, trend alarmı veren yaz kızısın. Çok temiz, çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok çabuk sinirleniyorsun ve sinirlendiğin yerden geri dönemiyorsun.
Ben artık, evet, bu ara biraz, evet.
Duymuyorsun.
Ona oradan çok doluyum geçen haftadan. Bana burada bir yalancı demediği kaldı.
Tamam. Yani konuyu açmak için söylemedim.
Hastalığımdan falan vurdu. Ben oradan ona doluyum zaten. Ben de zaten ne selam alsın, selam versin.
Yani düğmene basıyor. Karşılıklı birbirinizin
Ben bir muhatap
Ne kadar
düğmesine basıp bak gene
olmasın.
ihtiyacım vardı var ya.
dinlemiyorsun.
Merhaba merhaba, o kadar yani.
Ceyda'dan selam almadan uyuyamıyorum ben geceleri.
Birbirinizin düğmesine basıyorsunuz ve oradan sonra geri dönüşünüz olmuyor.
Evet, biraz sinirim. Bu aralarda çok yorgunuz, çok yorgunum.
Çok normal.
Belki de onun yansıması.
Oralara veriyorum zaten. 4.6 burası, 19.6 gün toplamı geçebilirsin.
Kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler, sağ olun.